Normalde diğer meslek gruplarında, akademik meslek gruplarında bir ücret skalası, ücret tarifesi vardır ve bu zorunludur. Yani işte avukatın ücreti bellidir, hekimin ücreti bellidir, mühendisin ücreti bellidir. Firmalar bu ücretlerin altında SGK bildiriminde bulunamazlar. Bunların altında ücret ödeyemezler. Bunların takibini hem oda yapar, bağlı bulundukları oda, hem de SGK yapar. SGK bunu nasıl yapar? İşte bir iş kodları vardır. İşe alırken işte mali müşavir, muhasebecinin iş kodu vardır. Bu iş koduyla şeyi verdiğinizde, bodroyu sisteme bildirdiğinizde sistem size uyarı verir. Der ki bu iş koduyla bu ücretin altında beyanname veremezsiniz. Şimdi bizde bu protokol, bu anlaşma, bu yok. Dolayısıyla bir mali müşavirin hem ücret tarifesi yok hem de düşük bodro tehlikesiyle karşı karşıyalar. Burada ciddi sıkıntılarla karşı karşıyayız. Tabii bununla ilgili bir hem yasal düzenleme hem de bir protokol, yani SGK ile bir pilot bölge belirleyip bir protokol yapılabilir. Bu hem odaların hem TÜRMOB'un elinde olan bir aslında güç, ama tabii bu anlayışa da ihtiyaç var.